Sevgili izleyenler, Medya 28'den hepinize iyi günler. Bugün özel bir sporcuyla birlikteyiz ve röportaj gerçekleştireceğiz. Çok sayıda madalya kazanan ve Avrupa'da olsun, dünyanın çeşitli ülkelerinde olsun, Giresun'a çok çok önemli hizmetlerde bulunan bir isimle birlikteyiz. Vücut geliştirme ve fitness sporcusu Erkan Bal. Sayın Bal, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yapmış olduğunuz spor çok zorlu bir spor.
Sağ olun. Evet.
Bu spora nasıl başladınız? Kim veya kimler teşvik etti sizi?
Bu spora aslında ben 22 yıllık bir askeri geçmişim var. Yani 22 yıldır sporun içindeyim. Yaklaşık 10 yıldır da profesyonel lisanslı sporcu olarak bu işi yapıyorum. Son 6 yıldır da müsabık yarışmacıyım. Yani her zaman sporun içinde olan bir kişiyim aslında. Önümüzdeki haftada nasip olursa emekli olacağım yani. Askeri personelim hala aktif olarak.
Aktif olarak da devam ediyorsunuz. Tabii ki sadece askeriden emekli olacaksınız ama spor devam edecek.
Tabii tabii.
Tabii ki bu anlamda ailelerin de çok büyük önemi vardır, katkısı vardır. Aileden de destek aldınız mı, alıyor musunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Öncelikle eşim, kızım ve annem, ailem tabii ki bu anlamda çok büyük destekler oldu. Zaten aile destek olmazsa bu çileye kimse katlanmaz. Çünkü çok ciddi bir diyet dönemi geçiriyorsunuz. Bu diyet döneminde agresifleşebiliyorsunuz. Tepkiler olmadık tepkiler gösterebiliyorsunuz. Buna katlanacak, sizin kahrınızı çekecek, sizi sevecek ve bu yaptığınız işi destekleyecek bireylerin olması çok önemli tabii ki.
Şimdi spor başlangıcınız tabii ki çok kıymetli, çok önemli, çok değerli ve yavaş yavaş da bir yerlere gelmeye gayret ettiniz, gösterdiniz.
Evet.
Burada önünüze birçok problemlerde, sorunlar da çıkmış olacaktır diye düşünüyorum. Bu dikenli yolları nasıl aştınız?
Yani çok zaman motivasyonunuzu kaybedebiliyorsunuz ama dediğim gibi bu işte önemli olan disiplin, süreklilik ve disiplin gerektiriyor. Bu anlamda disiplinimden hiç taviz vermedim. Tabii ki küçük sakatlıklarımız oldu, ekonomik zorluklar yaşadık, pandemi süreci olsun, birçok problemler yaşadık ama bu problemleri kendimize aman aman deyip böyle altından kalkamayacağımız sorunlar haline getirmedik. Yolumuza devam ettik. Bir hedef koyduk kendimize. Hem Giresun adına, hem ülkemiz adına, hem kendi adıma, hem sevenlerim adına çok büyük hedefler peşindeyim. İnşallah nasip olursa bunları da Giresun'a kazandıracağız diye düşünüyorum.
Hedeften söz ediyorsunuz. Günün birinde Erkan Bal olarak evet ben milli takımda yer alacağım diye bir düşünceye hasıl olmuş muydunuz?
Tabii ki yani ilk başladığım dönemde hep böyle bir milli takım sporcusu olayım. Milli takımla Avrupa'da yarışayım. Bunun mücadelesini verdim. Yaklaşık 7 defa Türkiye'de yarıştım ulusal anlamda. En son 2021 yılında Türkiye şampiyonu oldum. 40-44 atletik fizik şampiyonu.
O katılımda da yaklaşık 20-25 kişi vardı yanılmıyorsam. Hiçbir yarışmamda kolay bir yarışma olmadı aslında. Atletik fizik bizim kategoriler çok kalabalıktır. Yani bir vücut geliştirme ile fitness ayrıdır aslında. Herkeste bir algı, öyle bir algı var. Aslında ikisi birbirinden bağımsızdır. 2021 yılında İspanya'da yarıştık. Tabii tecrübesizlik, deneyimsizlik. Bir de öncesinde gidiyorsunuz oraya 3-4 gün önceden diyeti bozuyorsunuz. İster istemez oranın yemeklerinden yemek zorunda kalıyorsunuz. Bu sizi tabii ki bozabiliyor vücut yapınızı. Tabii şimdi daha tecrübeliyim. Yani en son işte geçen hafta tekrar kendimden 20-25 yaş küçük çocuklarla yarıştım. Yine Türkiye şampiyonu oldum. Bu çok ciddi bir başarıydı.
Bu dezavantaj olmuyor mu?
Asla, tam aksine.
Ama siz avantaja çevirmişsiniz bunu.
Çünkü ben avantaja çevirdim. Çünkü çok ciddi emek verdim. Çok çaba sarf ettim. Yapma hani bu siklette sen zaten şampiyonsun, bu sikletten çıkamazsın. Kendini rezil edersin. Yapma hani 20 yaşındaki bir çocuğun adele yapısıyla işte onun performansıyla seninki bir olmayacaktır. Ben 43 yaşındayım. Ama ben azmettim, inandım kendime. Sevenlerim de inandı. Ve 31 kişi vardı. 31 kişinin içinden Türkiye şampiyonu olarak tekrar Giresun'a geldik.
Şimdi Sayın Bal, Türkiye şampiyonu olmak, yani onlarca, yüzlerce kişiyi geride bırakmak çok değerli.
Evet.
Ama ne yazık ki günümüzde böyle bir branşta da, yani bırakın Türkiye şampiyonu, Avrupa şampiyonu olsanız bile sesinizi duyan çok az kişi oluyor. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya bunun sebebi toplumda spor kültürünün biraz daha geri planda olmasından kaynaklı. Çünkü vücut geliştirme ve fitness deyince insanlarda şöyle bir algı oluyor Anadolu'da. Ya kaslarını şişirip şişirip geziyorsun gibi bir algı var. Aslında burada çok ciddi emek var. Yani ben günde 4 defa antrenman yaptım biliyorum. Sabah 4'te işime gidiyorum bu anlamda. Mesaimi yapıyorum. Aileme zaman ayırıyorum. Sabah 4'te kalkıyorum. Yeri geliyor 3'te kalkıyorum. Antrenmanımı yapıyorum. Öğlen mesai arasında gidiyorum, antrenman yapıyorum. Mesaiden çıkıyorum, antrenman yapıyorum. Eve gidiyorum, bir antrenman daha yapıyorum. Ve bunlar bittikten sonra tekrar bir sonraki günün öğünlerini hazırlıyorsun. Çok ciddi bir süreç gerektiriyor. Ama insanlar dışarıdan sadece görüntüye odaklı olduğu için ya işte kendini şişirip şişirip geziyor gibi bir algı var. Ülkemizde maalesef futbolun önüne hiçbir spor branşı geçemiyor. Yüzme de aynı. Çok ciddi emekler var yüzücülerde, atletizmcilerde ya da gülle atmada falan. Ama maalesef vücut geliştirme ve fitness çok yaygın olmadığı için çok değer görmüyor ülkemizde. Ama inşallah bunu topluma duyurmaya çalışacağız biz.
Ekonomi anlamda sıkıntılar çektiğinizi belirttiniz.
Evet.
Orayı biraz açalım isterseniz.
Evet, ekonomik bu işin zaten hani görünen yüzü spor salonu. Aslında görünmeyen en büyük yüzü mutfak. Yani mutfak diyoruz çünkü aylık ortalama 15 bin lira civarında bir mutfak masrafınız olabiliyor. Profesyonelseniz. Çünkü her gün 400 grama yakın kırmızı et tüketmeniz gerekiyor.
Nereden baksanız 800 ve tabii kişinin yani boyu kilosuna göre söylüyorum ben. Ben kendim için hesap çıkarttığımda işte 400 grama yakın kırmızı et, en az 600-700 gram beyaz et, sonra tekrar balık, multivitaminler, işte kuru yemişleri yeküne vurduğunuz zaman zaten ortalama 15.000 lira civarında bir masrafınız oluyor. Getirisi var mı? Yok tabii ki.
Federasyonun bakış açısı nasıl?
Federasyondan ziyade bakanlık bunu karşılıyor. Yani milli takıma seçilirseniz milli takımdaki yol masrafınızı, uçak biletlerinizi, tabii bu büyükler ve gençler için geçerli. Master'larda şampiyon olursanız yine siz kendi cebinizden gitmek zorundasınız.
Şimdi dediniz ki az önce getirisi yok dediniz. Ailem de büyük katkıda bulunuyor, destek oluyor dediniz.
Evet.
Zaman zaman eşiniz veya çocuğunuz işte sevgili Erkan bir getirisi yok artık neden yapıyorsun diyorlar mı?
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii. Zaman zaman oluyor bunlar, yaşıyoruz ama alıştılar, onlar da alıştılar. Çünkü sevdiğim, mutlu olduğumu gördüklerinde artık onlar da alıştı. Bunu kanıksadılar. Fakat şöyle bir şey, yani şimdi doğa sporlarından veya işte araba sporlarında da aynıdır. Hani bir getirisi var mı? Yok. Ama seviyorsunuzdur. Hayattan feyiz alıyorsunuzdur. Bir karşılık beklemiyorsunuzdur. Yani bu yaptığımız spor da öyle. Yani bir karşılık beklemeden, bu ülkede karşılık beklemeden. Ama bir üst seviye çıkarsanız, işte Elite Pro Card, Pro Card, işte Arnold Classic'tir, Olimpiya seviyelerine çıkarsanız o zaman para kazanmaya başlıyorsunuz bu sporda. Yani ülke içerisinde 50 tane şampiyonluk da alsanız bir getirisi yok. Hep cebinizden gitmek zorunda. Bizim amacımız aslında hem bu işten keyif alırken bir taraftan da profesyonelliğe adım atma yolunda mücadele ediyoruz. İşte Avrupa'ya gideceksin, şampiyon olacaksın, Elite Pro Kart alacaksın. Elite Pro Kart profesyonelliğe aday adaylığı gibi bir şey. Sonra Pro Kart'a mücadele edeceksiniz. Profesyonel bir sporcu olacaksınız. Ondan sonra para kazanmaya başlayacaksınız. Yoksa ben hani bu sporu yapayım, vücut geliştireyim, popüler olayım, işte bu işten para kazanayım gibi bir düşüncesi olan varsa zaten çok ciddi baştan hata yapmış demektir.
Şampiyonada gençleri geride bıraktım dediniz. Tabii ki 30'a yakın sporcudan söz ettiniz.
Evet.
Şampiyona sonrasında sizin yanınıza gelip de Erkan abi bizi solladın, bunu nasıl başardın diyen oldu mu?
Evet, evet, evet. Evet, yani çok şöyle çok onurize oldum. Çünkü neden? Bu sporda aslında yükseldikçe alçalmayı da biliyorsunuz. Yani çocukların hepsi arkada sarıldılar, tebrik ettiler. Abi çok gurur duyduk. Hani çok güzel bir formla gelmiştin. Başkası kazansa üzülürdük ama senin kazanmana çok sevindik dediler. Podyumda da zaten videoda, YouTube'da yayınlandığında canlı yayında federasyon sayfasında tüm federasyon ayakta alkışladı beni. Çünkü çok imkansızı başarmıştım ben. Daha önce yapılan bir şey değildi bu. Herkes şampiyon oluyor geliyor ama şimdi vatandaş ya ben şampiyon oldum, kaç kişiyle yarıştın diyen yok. Hangi siklette yarıştın diyen yok. Çünkü konsepti bilmediği için insanlar ya şampiyon olmuş, Ahmet şampiyon olmuş, Mehmet şampiyon olmuş. Ama orada 3 kişiyle yarışıyor, 2 kişiyle yarışıyor.
Ya da işte sikleti çok zorlu bir siklet olmayabiliyor. Ama benimki öyle değildi. Ben gerçekten Giresun tarihinde bir ilki başardım derken gerçekten bir ilki başarmıştım. Daha bu başarı federasyonda da alkışlandı, ayakta alkışlandı.
Yani Giresun tarihine altın harflerle yazılacaksınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Orası kesin.
Evet. Yani çok özür diliyorum. Hani bir lüks bir arabanız vardır, mütevazi davranabilirsiniz. Ya da çok bir lüks yatınız vardır, eviniz vardır, mütevazi davranırsınız ama ben şahsi düşüncem sporun ya da başarının, bireysel başarının mütevaziliği olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunun gölgelenmesini de asla istemiyorum. Yani çok ciddi emekler sarf ettim. 6 yıldır bunun mücadelesini veriyorum. Şimdi önümde bir hafta, hatta bir hafta bile değil, 4-5 gün sonra bir Euro Cup Arnavutluk'ta düzenlenen tüm dünyaya açık bir yarışma var. Oraya katılacağım. Ona kendi masraf, kendim karşılayarak gideceğim yine kendi cebimden. Ardından 15 gün sonra geleceğim. Milli takım listesi açıklandı. 50-60 tane başarılı sporcunun arasından uygun gördükleri 20 kişi vardı. Bu da çok önemli aslında. Herkes şampiyon ama herkes Avrupa'da başarı yapabilecek anlamına gelmiyor. Federasyon bunun içinden seçiyor. En iyileri seçiyor. En iyi 20 kişinin içindeyim. İkinci sıradayım. Oradan geldikten sonra da İspanya'da Allah nasip ederse milli marşımızı söyletmeyi umut ediyoruz.
Önce Arnavutluk, daha sonra İspanya.
Evet.
Biz oradan bir Giresun'a dönüş yapalım. Şampiyon olduktan sonra ilimize geri döndünüz.
Evet.
İşte Giresun Valimiz, belediye başkanımız veya milletvekillerimiz sizinle görüşme sağladılar mı? Veya siz onlardan bir talepte bulundunuz mu?
Ben hiç kimseden herhangi bir talepte bulunmadım. Bu zamana kadar da herhangi bir arayan, telefon eden olmadı. Hatta ben kendi sosyal medyamdan bu anlamda bir sistemde bulunmuştum. Bir kurumdan aradılar. Ya işte yapma, hani bunu söyleme. Biz zaten sana bir şey yapacağız falan muhabbeti oldu. Dedim ki yani ben zaten geleli 5 gün oldu. Ben aslen Amasyalıyım, Merzifonluyum. Merzifon'dan çok ciddi tebrikler geldi, telefonla arandı. Ya ama sonuçta ben Giresun adına başarı getirdim. Yani etnik milliyetçilik bir kenara bırakılmalı. Ben dedim 22 yıldır askerim. Milliyetçiliği tartışacaksak benim kadar milliyetçi kimsenin olacağını tahmin etmiyorum yani. Ya Giresun'dan ben orada Giresun diye anons ettirdim tüm Türkiye'ye. Amasya'da diye anons ettirebilirdim. Bu benim elimde olan bir şeydi. Ama Giresun'dan ne işte siyasi anlamda ne de herhangi bir iş dünyasından bu zamana kadar kimse tebrik etmedi ne yazık ki. Beklentimiz de yok diyelim yani.
Tabii ki onların da bir an önce harekete geçmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü sonuçta Giresun adına mücadele veriyorsunuz, yarışıyorsunuz ve önemli başarılar da elde ettiniz.
Ya bunlar, çok özür diliyorum, bizim aslında motivasyonumuzu düşürmüyor. Çünkü biz alıştık bu durumlara. 2021 yılında ben yine Türkiye şampiyonu olduğumda Giresun'un girişindeki tabelada kupa ait olduğu yere kutsal topraklara getirildi diye sosyal medyada paylaşım yaptım. Bu gündem oldu. Bütün basında yer aldı. Sonra bizi tabii davet ettiler.
Ben sandım hani bana bir şeyler hediye verilecek, bir tebrik plaket verilecek. Benim kupamı bana geri verildi. Ya bunlar aslında onur kırıcı davranışlar. Yani ben bu yayın aracılığıyla da bunların yapılmasını, böyle bir şeyin tekrarlanmasını asla kabul etmiyorum. Bu zaten benim kupam. Ya bunu senin yani ya benim kupamı bana vermenin bir mantığı yok.
Mücadele vermişsin.
Beni tebrik et, başka bir şey istemiyorum. Ya bunu yapma en azından. Yani buna karşı tepkiliyim aslında, sitem doluyum.
Şimdi senin gibi Giresun'da bu sporu yapan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Evet.
Onlarla zaman zaman görüşüyor musunuz?
Tabii tabii tabii.
Neler söylüyorlar sana?
Yani ben Giresun'da yaklaşık 8-10 tane daha benimle aynı işi yapan spor salonları var. Yarışmacı bir iki arkadaşım var. Hepsiyle tatlı rekabet içindeyiz. Güzel de oluyor, eğlenceli de oluyor. Hatta ayın 12'sinde salonumuzda da yine Amasya'da beraber benim kulübüme ait olan sporcumu çağırdım. O da Türkiye şampiyonu. Burada çok güzel etkinlik yapacağız. Gençlere örnek olsun, motive olsun diye küçük çaplı yarışmalar, kendi vücut ağırlıklarıyla onlara hediyeler vereceğiz. Çok güzel etkinlikler yapmayı planlıyoruz. Kendi hani bütçemiz, kendi çabalarımızla teşvik etmeye çalışıyoruz. Kimseyle de öyle kavga halinde, gürültü halinde diğer saloncu arkadaşlarla ya da yarışmacı arkadaşlarla da sürekli iletişim halindeyiz. Hatta beraber gittik. Yine mahallede bir arkadaşımız daha var. O da şampiyon oldu kendi sikletinde. O beni boyadı, ben onu boyadım. Yani tatlı bir rekabet var aslında.
O ne güzel, ne güzel olmuş yani.
Evet.
Farkındalık yaratmışsınız.
Evet.
Gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Gençlere tavsiyem bu işte disiplinli olsunlar. Sürekliliğin ne olacağını bilsinler. Önce sağlık için spor yapmayı ilke edinsinler. Hani görüntü gelip geçici. Öncelik sağlık diyorum. Sağlıktan öte yol yok. Mutlaka ve mutlaka bir profesyonel hoca eşliğinde, profesyonel antrenör eşliğinde bu yolda emin adımlarla ilerlesinler.
Dediniz ki öncelik sırası Arnavutluk, daha sonra İspanya.
Evet.
Bu iki ülkede yapılacak şampiyonada hedefiniz nedir?
Hedefim Arnavutluk'ta da pro kart almak. İspanya'da da iki siklet yapacağım hatta İspanya'da. Hem yine kendimden 20 yaş küçüklerle yarışacağım. Hem de kendi yaşıtlarımla yarışıp iki siklette de şampiyon olmayı hedefliyorum.
Biz de size inanıyoruz, güveniyoruz.
İnşallah.
Federasyona ve bakanlığa bir mesajınız olacak mı Medya 28 aracılığıyla?
Bakanlığa şöyle 2020 yılında kanun değiştirdiler. Aslında gençlerin biraz daha önünü kapattıklarını düşünüyorum. Neden? Önceden milli takıma seçilen ve milli sporcu olan kişilere millilik belgesi veriliyordu. Şu an onu daha bir zorlaştırdılar. Şöyle bir şey çıkarttılar. Gideceksin Avrupa'da ilk üçe gireceksin ve en az 6 ülkeyle yarışacaksın diye bir şart getirdiler. Ya bu benimle olan, hani benim elimde olan bir şey değil aslında ya da diğer sporcunun elinde. Ben gitmişim milli takımla yarışmışsam, siz beni kafile listesine alıp Avrupa'ya götürürseniz, pasaportumu verdiyseniz beni milli sporcu kabul etmek zorundasınız.
Yani 5 tane yabancı ülke geldiyse bu benim sorunum değil. İsterse 50 tane gelseydi. Bunu da ben organize etmiyorum. Bence bakanlık bununla ilgili yeniden düzenleme yapıp ben kendim için demiyorum. Ben bu saatten sonra herhangi bir millilik belgesini kullanacak da değilim ama 16-17 yaşında, 18 yaşındaki çocuklar için bence bu kanunun derhal gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Giresun'da ilimizde büyük bir etkinlik yapılabilir mi? Bunun için neler yapılması gerekiyor?
Tabii ki yapılabilir. Giresun'da kurslar açılabilir. Giresun'da bölge şampiyonaları yapılabilir. Bugün İzmir'de yapılıyor, Antalya'da yapılıyor, İstanbul'da, Ankara'da ama Karadeniz'in hiçbir yerinde yok. Bunun sebebi de işte il temsilcileri, Türkiye Vücut Geliştirme ve Federasyonu'nun il temsilcilerinin daha aktif, daha bu işin içine girmesi gerektiğine inanıyorum. Üniversitelerle beraber, akademik personelle beraber koordineli olması gerekiyor. Sürekli istişare halinde olup bunu organize etmesi gerektiriyor. İşte ama dediğim gibi bu anlamda il temsilcileri de yine Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Federasyonun ortak kararıyla seçildiği için bunun da önüne geçemiyorsun. Daha aktif insanların, daha gönüllü, daha bu işi teşvik edecek insanların seçilmesi lazım. İşte akademik, bu işin alaylı tarafıyla akademik tarafı birleştiğinde çok güzel olur. Yoksa her şeyi ben biliyorum ya da her şeyi kitaptan biliyorum. Bu iş öyle değil. Bu işin uygulaması kadar akademik tarafı da çok önemli. İkisinin ortak bir hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu özel röportaj için de ben size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonrası için de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Giresun'a inşallah en iyisini getirmek için mücadeleye devam edeceğiz.